Kendi hocamın çalışmaları var, benim çalışmalarım var ve öğrenci çalışmalarımız var.
Fırat Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Grafik Tasarım Bölümü tarafından düzenlenen on sekiz Mart Çanakkale Sergisi açıldı.
Bunu bir ile gezelim.
Sergiye Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Soner Özgen, Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Yalın Kılıç Türel, Fırat Üniversitesi Kadın Kolları Başkanı Hülya Göktaş, Kadın Kolları üyeleriyle öğretim üyeleri katıldı. Sergiyi gezen Rektör Göktaş, grafik bölümü tarafından hazırlanan serginin çok anlamlı olduğunu belirterek emeği geçen herkesi kutladı.
on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Biz her yıl Çanakkale Zaferi'ni aynı zamanda Şehitler Günü olarak da kutluyoruz. Tabii bu zafer aslında bizim için önemli bir tarihte dönüm noktası. Bizim tarihimizde bunun gibi önemli dönüm noktaları var. Mesela bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi, bin dört yüz elli üç Osmanlı, İstanbul'un fethi gibi. Bunlar bizim için önemli. Bu e, zaferde de özellikle bütün Haçlılar e, ülkemizi tamamen tarih sahnesine silmek için birleşerek e, Çanakkale önlerine kadar bütün güçleriyle e, gelmiş bulunmaktalardı. O dönem Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde e, bizim e, Mehmetçiğimiz e, son e, bir hamleyle düşmanı e, bu coğrafyadan tamamen silmek üzere tarihe bir zafer e, yazdılar. Bizim için önemli. Bu günleri aslında hiç unutmamak e, gerekiyor. Bu vesileyle arkadaşlarımız da e, Çanakkale Zaferi'ni hatırlatmak üzere böyle bir sergi düzenlemişler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Tarihimizi tüm nesillere iyi anlatmamız gerekir diyen Rektör Göktaş, birlik beraberlik vurgusu da yaptı.
Tabii bizim aynı zamanda e, yani anaokuldan başlayıp üniversite bitinceye kadar bütün öğrencilerimize zaman zaman bu etkinliklerle e, tarihimizi hatırlatmamız gerekiyor. Bu toprakların nasıl bu coğrafyada özellikle bir kavşak noktası olan bu bölgede nasıl e, bu topraklarımıza sahip çıkıldığını bizim kendi e, öğrencilerimize, çocuklarımıza iyi anlatmamız gerekiyor. Bu sergiler de aslında bu amaca hizmet ediyor. Yani e, Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını hatırlamak, Çanakkale Zafer, Zaferi'nde e, canlarını veren şehitlerimizi hatırlamak, Seyit Onbaşı'yı hatırla, hatırlatmak amacıyla bu tür etkinliklerin düzenlenmesi bizim için çok anlamlı. Ben tekrar arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
E, bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. E, İnşallah bir daha böyle bir karşımıza böyle bu niyetle birileri karşımıza çıkmaz. Çünkü bu şunu gösteriyor, Türk milleti birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiği zaman karşısına hiçbir gücün dayanamayacağını, hiçbir zaman bileğimizin bükülemeyeceğini bu özellikle zafer gösteriyor. O yüzden ben tekrar şehitlerimize rahmet diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Yüksekokul Müdürü Profesör Doktor Yalın Kılıç Türel ise düzenledikleri sergiden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Sayın Rektörümüzün de belirttiği gibi çok özel bir gün. Her yıl bizi duygulandıran, aynı zamanda gururlandıran özel bir gün. Bugünü böyle bir sergiyle de olsa hatırlatmak istedik. Gönül ister ki her bir öğrencimizi alıp götürsek, her santimetre karesi ayrı hatıra olan, ayrı bir ibret olan Çanakkale'ye, oradaki savaşın gerçekleştiği yerlere götürebilsek ama böyle bir imkanımız yok. En azından savaş dönemine ait bazı karelerle, resimlerle bir şekilde öğrencilerimizi, buradaki hocalarımızı buluşturmak istedik. Böyle bir şeye vesile olduğumuz için de gururluyuz. Emeği geçen bölümdeki tüm hocalarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Davetimize icabet eden Sayın Rektörümüz, rektör yardımcılarımıza da ayrı ayrı, ayrı teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Grafik Tasarım Bölümü Akademik Personelleri Öğretim Görevlisi Kainat Özpolat, Öğretim Görevlisi Ferda Başgün, Öğretim Görevlisi Şükran Düzenli, Öğretim Görevlisi Sena Yavuz ve öğrencileri tarafından hazırlanan Çanakkale temalı maket çalışması, dijital tablo, kara kalem, sulu boya ve yağlı boya çalışmalarının yer aldığı sergi davetliler tarafından gezildi.